İş hayatında kadın olmak çok zor. Özellikle de benim işimde. Yani çobanlıkta. Ama sonuçta yani ben sürümden kazanıyorum. E tabii bu iş için kendinizi sürekli yenilemeniz gerekiyor. Mesela ben sürü psikolojisini çözemediğim için bütün sürüyü topladım, psikoloğa götürdüm.
Peki ne önerdi?
Vallahi bu sürümde böyle hatalar olabilirmiş. Yeni sürümde düzeltecekler inşallah.
Kaybolan koyunlarınız hakkında ne söyleyeceksiniz?
İlan yaptırdım. Koyunumu bulana ya da getirene yüz bin, yüz bin, yüz bin lira veriyorum.
Peki artık yavaş yavaş bitirelim. Son sözlerinizi alabilir miyiz?
Tabii son sözlerim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Allah ağzımızla yedirsin, imanımızla götürsün. Amin de kız.
Amin.
Dolly, Dolly ne yapıyorsun? Dorothy'nin kulağını emme, yapma öyle. Heisenberg ist eine Wutsuwetzenege, eine Wutsuwetzenege. The Summon Einstein. Ich habe von no pompage.
Muhabir hanım, muhabir hanım. Bizim de haberimizi yapacağınız günler gelecek ha.
Yaptık zaten. Şubat'ın ortasında tarla eken bu dört kim?
Biziz. Evet biziz. Ama bir klişeyi yaşatmak için yapıyoruz hanımefendi. Gündüzleri tarlada çalışıp geceleri mum ışığında K P S S'ye hazırlanıyoruz.
Hedef ne?
Eğer istediğim puanı alabilirsem astronot olmak istiyorum. Benim hedefim de C I A.
Vallahi benim hedefim pek yükseklerde değil. Aylık maaşımın yüz yirmi bin lira olacağı bir memuriyet yeterli.
O zaman biz bu haberi değiştirelim. Bir fotoğraf alabilir miyiz?